Merhabalar sevgili gençler. Mevsimlerin oluşumu soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. Buyurun birinci sorumuzla başlayalım. Sorularımız sevgili gençler Trabzon Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hazırlanan çalışma fasiküllerinden alınmıştır. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Elif, Zeynep ve Ali mevsimlerin oluşumu konusuyla ilgili aşağıdaki ifadeleri söylüyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım. Elif, kuzey yarımküre ve güney yarımküre olarak dünyayı paralel iki eş parçaya böldüğü varsayılan hayali çizginin oluşturduğu düzleme ekvator düzlemi adı verilir. Evet sevgili gençler, dünyanın ya ortadan ikiye böldüğünü düşündüğümüz çizgi ekvator çizgisidir ve ekvator çizgisinin oluşturduğu düzleme ekvator düzlemi adı verilir. Elif'in söylediği bilgi doğru. Zeynep, dünyanın dolanma düzlemi ile ekvator düzlemi arasında 66 derece 33 dakikalık bir açı vardır diyor. Ekvator düzlemini zaten çizdik. Bu ise dolanma düzlemidir. Aralarındaki açı sevgili gençler 66 derece 33 dakika değil, 23 derece 27 dakikadır. Zeynep yanlış bir bilgi aktarmış. Ali, dünyanın kutup noktalarını birleştiren dönme ekseni 23 derece 27 dakikalık bir açıyla eğik durur. Sevgili gençler, dönme eksenini hatırlayalım. Dönme ekseni dediğimiz eksen kutuplardan geçtiğini farz ettiğimiz eksendir. Dönme ekseni. Bu eksen sevgili gençler aynen 23 derece 27 dakikalık bir açı ile eğik durmaktadır. Ali de bize doğru bilgiyi aktarmıştır. Buna göre hangileri doğrudur demişti. Elif ekvator düzlemini doğru şekilde ifade etmiştir. Evet, kesinlikle doğru. 2. Zeynep dünyanın dolanma düzlemi ile ekvator düzlemi arasındaki açıyı yanlış söylemiştir. Evet, yanlış söylemiş. Bu da doğru. Yorumumuz doğru. Zeynep'in fikri yanlış ama alttaki yorumumuz doğru. 3. Ali eksen eğikliğini yanlış tanımlamıştır. Ali eksen eğikliğini yanlış tanımlamadı. Tamamen doğru tanımladı. Ali bu bilgiye haizdir arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. Kolay bir soru. Şekilde dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi verilmiştir diyor. Bazı konumlar verilmiştir. Hangi konumda kuzey yarımkürede kış mevsimi yaşanır? Kuzey yarımkürede kış mevsiminin yaşandığı tarihi soruyor. 2 ve 4 nolu tarihlerimize bakacağız. Konumlarımıza bakacağız. 4 nolu konumda güney yarımküre yüzünü güneşe dönmüş. Yani ışık ışınlarını dik alıyor. Burada yaz yaşanır. Kuzey yarımkürede ise kış yaşanır. Cevabımız 4 nolu konum olur sevgili gençler. Üçüncü sorumuz ne diyor ona bakalım. 21 Haziran tarihinde gerçekleşen olaylarla ilgili olarak hangisi yanlıştır? 21 Haziran'dan bahsediyoruz. Kuzey yarımkürede yaz mevsimi başlar. Doğru. Güneş ışığı güney yarımküreye ekvatora göre daha eğimli gelir. Evet. Güneş ışığı ekvatora değil, güney yarımküreye ekvatora göre daha eğimli gelir. Yani daha eğik açılarla gelir.
C şıkkı öğle vakti ekvator üzerinde gölge oluşmaz. Ekvator 21 Haziran'da o yengeç dönencesi, oğlak diyecektim az kalsın. Yengeç dönencesi güneş ışınlarını dik açıyla alır. Ekvator dik açıyla almaz ama dike yakın açılarla alır. Dike yakın açıyla aldığı için gölge oluşmaz ifadesi yanlıştır. Gölge oluşur sevgili gençler. Cevabımız C şıkkı olur. Zaten D şıkkında da az önceki bilgiyi aktarmış. Dördüncü sorumuza bakalım. Dördüncü sorumuzda dünyanın güneşe göre iki farklı konumu verilmiş. Konumda yengeç dönencesi üzerinde bir K şehrimiz var. Ve bu konuma göre şekil 1 ve şekil 2'deki K ülkesinin bulunduğu yerde farklı mevsimlerin yaşanması. Hemen soruyu şöyle geçelim. Yaşanması ifadelerinin hangileri ile ilişkilidir? 1. Dünyanın dönme ekseninde 23 derece 27 dakikalık bir eğimle hareket etmesi. Evet, yani eksen eğikliğinden bahsediyor. Eksen eğikliğinden dolayı K şehri kuzey yarımkürede bu konumdayken yaz yaşar. Bu konumdayken kış yaşar. 2. Dünyanın güneş etrafındaki dolanma hareketi. Evet, bu da var. 3. Birim yüzeye düşen enerji miktarının değişmesi. Sevgili gençler, burada çok güzel bir soru bu. Birinci ve ikinci olaylardan dolayı birim yüzeye düşen enerji miktarları zaten farklıdır. O nedenle birim yüzeye düşen enerji miktarının farklı olması mevsimlerin yaşanmasının nedenidir diye bir yorum yapılabilir. Cevabımız D şıkkı olur sevgili gençler. Ne diyor 5. sorumuza bakalım. Bilgi: güneş ışınları dünyanın eksen eğikliğinden dolayı her yere aynı açı ile düşmez. Evet. Buna göre aşağıdakilerden hangisi verilen bilgiyle ilişkili bir durum değildir? Yani eksen eğikliğinden dolayı farklı açılarla gelmesiyle ilişkili bir durumun olup olmadığını soruyor. A şıkkı dünyanın Aralık ayında Haziran ayına göre güneşe daha yakın mesafede olması. Evet sevgili gençler, cevabı A şıkkında hemen vermiş. Gençler, dünyanın güneşe yakınlığı veya uzaklığıyla ilgili ışık ışınlarının geliş açısında herhangi bir değişiklik söz konusu değildir. B şıkkına bakalım. 21 Haziran'da öğle vakti güney yarımküredeki gölge boyunun daha uzun olması, evet, eğik açıyla gelir. Eksen eğikliğiyle ilgilidir. 21 Aralık'ta güney yarımkürede yaz mevsiminin, kuzey yarımkürede kış mevsiminin başlaması, farklı yarımkürelerde farklı mevsimlerin yaşanması eksen eğikliğiyle ilişkilidir. 21 Haziran'da yengeç dönencesinin ekvator bölgesine göre daha fazla ısınması, evet, çünkü yengeç dönencesi ışık ışınlarını daha dik alır. Gene ışık ışınlarının açısıyla ilgilidir. Cevabı zaten bulmuştuk gençler. 6. sorumuza bakalım.
Düz olan bir bölgeye aynı yıl içinde 3 farklı tarihte saat 12.00'da düşen güneş ışınlarının gelme açıları ölçülerek elde edilen verilere ilişkin tablo oluşturulmuştur. Birinci tarihte 90 derece ve aşağıya doğru ışık ışınlarının geliş açısı daha da eğikleşiyor. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A şıkkı. Bölge yengeç dönencesinde ise birinci tarihte yengeç dönencesinde 90 derece ile aldığımız tarih 21 Haziran'dır sevgili gençler. 21 Haziran'da bu bölgede gece gündüz eşitliği yaşanır. Gençler, yengeç dönencesi bilindiği gibi kuzey yarımkürede yer alan bir dönencedir ve 21 Haziran tarihi bilindiği gibi ekinoks yani gün eşitliği tarihi değildir. O yüzden gece gündüz eşitliği yaşanması mümkün değildir. B şıkkı 2 ve 3. tarihlerde bölgede birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi miktarları farklıdır. Evet sevgili gençler, farklı açılarla düştüğü için 2 ve 3. tarihlerde bölgede birim yüzeye aktarılan ısı enerjisi miktarı farklıdır. Bize doğruyu sorduğu için cevap B şıkkı olur. Bölgedeki bir elektrik direğinin 3. tarihte gözlenen gölge boyu 2. tarihte gözlenen gölge boyundan daha kısadır demiş. Yanlış. Eğik açıyla geldiğinde daha uzundur. D şıkkı bölge Oğlak dönencesinde ise 1. tarih kuzey yarımkürede kış mevsiminin bittiği tarihtir. Bölge Oğlak dönencesinde ise 1. tarih 21 Aralık'tır. 21 Aralık kuzey yarımkürede kış mevsiminin bittiği değil, başladığı tarihtir sevgili gençler. 7. sorumuz bir grafik sorusu. Bakalım sorumuza. Dünya üzerinde farklı yerlerde bulunan K, L ve M şehirlerinin aynı tarihteki gece ve gündüz süreleri grafikte verilmiştir. Gençler, şurada gördüğünüz şekli nasıl net görülebiliyor mu? Görülüyor sanırım. Birbirinden biraz ayırmaya çalıştım boyayarak. Bakın şu gördüğünüz birinci sütun K'nın gündüz, ikinci sütun gece. Yani K'nın gündüz süresi daha fazla. L'nin gece ve gündüz süresi eşit. M'nin ise gece süresi gündüz süresinden daha fazla verilmiş. Grafik 1'de verilen tarihten sonraki 6 haftalık bir süre için aşağıdaki grafikler çizilmiştir. Buna göre çizilen grafiklerden hangileri doğru olabilir? Sevgili gençler, bizim bir defa şunu anlamamız lazım. Aynı tarihte çizildiğine göre bu grafik, eğer bu 3 şehirde ekvator üzerinde olsaydı gece gündüz süreleri hepsinde eşit olurdu. K ve M'nin gece ve gündüz süreleri farklı ve K'nın gündüz süresi gece süresinden daha fazla olduğuna göre K'da yaz yaşanıyor, M'de kış yaşanıyor. Yani birisi Kuzey yarımkürede ise birisi güney yarımkürede. L'de ise gece gündüz süresi eşit olduğuna göre L kesinlikle ekvator bölgesinde bir yerde. O yüzden L'nin ister 6 ay öncesi ister 6 ay sonrası kesinlikle gece gündüz süresinde herhangi bir değişiklik olmaz. Bu grafiğimiz yanlıştır sevgili gençler. L'nin olduğu şıkları eledik. Devamında K'nın bu tarih için gündüz süresi gece süresinden fazlaydı. O zaman sevgili gençler rahatlıkla söyleyebiliriz. K'nın gündüz süresi kısalır, gece süresi ne yapar? Uzar. Gündüz süresi kısalmış K şehrinin, bu bilgi doğru bir bilgidir. M'nin ise gündüz süresi zamanla ne yapacaktır? Çünkü gündüz süresi en kısa, daha sonra uzayacaktır. Cevabımız C şıkkı olacak sevgili gençler. 8. sorumuza bakalım. Ne diyor 8. sorumuzda? İlk önce soruyu bir ekrana getirelim. Grafikte kuzey yarımkürede olan, hemen belirtelim kuzey yarımkürede olduğunu, düz bir bölgeye güneş ışınlarının gelme açısının zamana bağlı olarak değişimi verilmiştir. Verilen grafiğe göre aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Güneş ışığının gelme açısı 1'den 3'e doğru dikleşiyor. Hemen bakalım. 3. zaman diliminde soru kökünü unutmayın, doğrudur soruyor. 3. zaman diliminde bölgede gece gündüz süreleri eşittir. Sevgili gençler, kuzey yarımkürede 90 derece ile geldiği tarih 21 Haziran'dır. 21 Haziran'da gece gündüz süresi eşit olmaz. Yanlış. B şıkkı, grafik yengeç dönencesinde Aralık ayı içinde gelen ışınların açısını göstermiş olabilir. Yengeç dönencesine Aralık ayında gelen ışınların açısını göstermiş olamaz. 21 Haziran tarihini gösteriyor sevgili gençler. 3. 90 derece çünkü kuzey yarımküre. C şıkkı, bölgedeki bir cismin gölge boyu en uzun olarak 3. zaman diliminde görülür. 3. zaman diliminde dik açıyla geldiği için gölge boyu en kısadır. Yanlış bir bilgi. D şıkkı, 3. zaman diliminden sonra güney yarımkürede geceler kısalmaya. Çünkü 3. zaman diliminde en uzun gündüz mü? Güney yarımküre için konuşuyoruz. Evet, 3. zaman diliminde güney yarımkürede geceler kısalmaya doğrudur. 3. zaman dilimi 21 Haziran güney yarımkürenin en uzun gecesidir. Geceler kısalmaya, gündüzler uzamaya başlar. D şıkkı cevabımız olur sevgili gençler. 9. sorumuza bakalım ne diyor? Dünyanın güneşe göre bulunduğu bir konum görselde verilmiştir. K, L ve M. K sevgili gençler burada, yani kutuplara yakın kuzey kutup. L ise yengeç dönencesi üzerinde, M ise oğlak dönencesi üzerinde bir noktada. Buna göre ifadelerden hangileri doğrudur? 1.
Kutuplara yakın dedim ama çok da kutuplara yakın değil. Yani kutup dairesinin içerisine girmiyor. Ona göre soruyu çözelim. Yani K kuzey yarımkürede ve kuzey yarımküre yüzünü güneşe döndüğü için L noktası ışık ışınlarını yengeç dönencesi tam dik alıyor. K ise kuzey yarımkürede olduğu için orada da ne yaşanıyor? Yaz yaşanıyor. M ise güney yarımkürede olduğu için orada ne yaşanıyor? Kış yaşanıyor. Buna göre sorularımıza baktığımızda 1. Ortalama sıcaklık L'de büyüktür K'dan, K'da büyüktür M'de şeklinde sıralanır. Doğrudur sevgili gençler. 2. Birim yüzeye aktarılan enerji miktarı K'da en büyüktür demiş. Hayır, L'de en büyüktür. Çünkü dik açıyla alır. 3. Birim yüzeye düşen ısı enerjisi miktarı L eşittir K demiş. L K'ya göre daha dik açıyla alır. Eşit olamaz. Cevabımız A şıkkı olur sevgili gençler. Son sorumuza geldik. Şekilde özdeş cisimlere düşen ışık ışığının gelme açıları ile oluşan gölge boyları arasındaki ilişki gösterilmiştir. Bakın, eğer dik açıyla geliyorsa gölge yok, 0. Eğildikçe gölge boyu uzamakta sevgili gençler. Buna göre diyor A şıkkı hangileri yanlıştır? Şekil 2'de güneş ışığının birim yüzeye bıraktığı enerji miktarı şekil 4'e göre daha fazladır. Evet, daha dik geliyor şekil 2'de şekil 4'e göre daha fazladır. Doğru. B şıkkı aynı miktarda güneş ışığı şekil 3'te şekil 2'ye göre daha geniş alanı ısıtır. Sevgili gençler, burada daha eğik geldiği için daha geniş bir alana ışık ışınları yayıldığı için birim yüzeye düşen ışık enerjisi miktarı daha azdır. Evet, şekil 3'te şekil 2'ye göre daha geniş bir alanı ısıtır. C şıkkı ekvator bölgesindeki bir cismin 21 Mart öğle saatinde gölge oluşumu şekil 3'teki gibi olur. Hemen bakalım. Şekil 3'te sevgili gençler güneş ışınları dik mi geliyor? Tabii ki hayır. Eğik geliyor 45 derecelik açıyla. Ekvator bölgesinde 21 Mart tarihinde güneş ışınları dik açıyla vurduğu için gölge oluşumunu ne yapamazsınız? Beklemezsiniz. Yani şekil 1 gibi olması gerekirdi. C şıkkı yanlış bir ifadedir. Bize de yanlışı soruyordu. Güneşten gelen ışığın daha eğik olduğu durumlarda gölge boyu uzamıştır. Evet, eğik olduğu durumlarda gölge boyu uzamıştır. Doğru. C şıkkını zaten bulmuştuk sevgili gençler. Soru çözüm videolarımıza devam edeceğiz. Takipte kalın. Hepinize başarılar diliyorum.